2020 Formula 1 Dünya Şampiyonası'nın 7. yarışı olan Belçika Grand Prix'sinde zafer Mercedes pilotu Lewis Hamilton'ın oldu. Yarışa pole pozisyonundan başlayan Hamilton tüm yarışı kontrol altında götürmesinin ardından bu seneki 5. kariyerindeki ise 89. yarış zaferini elde etti. Yarışı ikinci sıradan başlayan Mercedes'in diğer pilotu Valtteri Bottas ilk turda baskı altında kalsa da yerini korudu ve yarışı ikinci sırada noktaladı. Mercedes böylece bu sene Steiermark Grand Prix'sinden sonra ikinci defa duble yapmış oldu. Gümüş oklara yakın tek isim olan Red Bull pilotu Max Verstappen yarışı başladığı gibi 3. sırada noktaladı. İlk turda Kemmel düzlüğünde ikincilik için Bottas'ı zorlayan Verstappen, Les Combes virajına gelmeden geçme fırsatı bulamadı ve tam tersi arkasından gelen Renault pilotu Daniel Ricciardo'nun baskısı altına girdi. İlk turda yerini korumayı başaran Verstappen yarışı 3. sırada noktalayarak podyumu tamamlamış oldu. Ricciardo ilk turda üçüncülüğü zorlamasının ardından 4. sırada kaldı ve yarışın kalan bölümünde rahat bir şekilde yerini koruyarak başladığı noktada yarışı tamamlamış oldu. Daniel böylece bir kez daha Renault ile podyum sonucu alamadı. Buna karşı Ricciardo son turda yarışın en hızlı turunu atarak Hamilton'ın Grand Slam yapmasını engellemiş oldu. Renault'un diğer pilotu Esteban Ocon son turda Red Bull sürücüsü Alex Albon'u geçerek 5. sırada yarışı tamamladı. Son turlarda eskiyen lastikleriyle arkasındaki sürücülere karşı farkı açamayan Albon, Ocon'a geçilmesinin ardından 6. sırada yarışı noktaladı. Mücadeleye 10. sıradan başlayan McLaren pilotu Norris oldukça güçlü bir yarış çıkardı ve pist üstünde Lance Stroll'ü geçmesinin ardından 7. sırada yarışı tamamladı. Sert lastiklerle yarışa başlamasının ardından oldukça uzun bir ilk bölüm atan AlphaTauri pilotu Pierre Gasly, orta lastikler için pite gelip gerilese de ardından iyi bir yükselişle 8. olmayı başardı. Bu hafta sonu orta grubun en güçlü takımı olamayan Racing Point yarışta da rakiplerinin gerisinde kaldı. Lance Stroll ve Sergio Perez yarışı başladıkları pozisyonların birer sıra gerisinde, yani 9 ve 10. sıralarda noktaladılar. AlphaTauri'den Daniil Kvyat yarışı başladığı gibi 11. sırada noktaladı ve puan kazanamadı. Geçen sene Belçika'nın en iyi takımı olan Ferrari için 2020 yarışı tam manasıyla kabustu. İlk 11 sıra içerisinde Ferrari motorlu bir araç yer alamazken, Ferrari motoru kullanan pilotlar arasında en yukarıda yer alan isim 12. sıradaki Alfa Romeo pilotu Kimi Raikkonen oldu. Ferrari pilotları Sebastian Vettel ve Charles Leclerc yarışı başladıkları gibi 13 ve 14. sıralarda noktaladılar. Leclerc yarışın başına çok iyi bir yükselişle 8. sıraya kadar yükselse de hız eksikliği sebebiyle gerilemekten kurtulamadı ve kazandığı tüm pozisyonları pitlere kadar geri verdi. Ferrari motorlu bir diğer takım Haas'ın pilotları Grosjean'la Magnussen 15 ve 17. sıralarda yarışı noktalarken onların arkasına Williams'tan Nicholas Latifi yer aldı. Böylece yarışı tamamlayabilen son 6 isimden 5'i Ferrari motorlu pilotlar oldu. Yarışı tamamlayamayan isimler Alfa Romeo pilotu Antonio Giovinazzi ile Williams sürücüsü George Russell olurken McLaren'den Carlos Sainz egzoz sorunu sebebiyle yarışa hiç başlayamadı. Giovinazzi yarışın 9. turunda kaza yaparken aracından kopan lastik sebebiyle arkasından gelen Russell da kaza yaptı ve yarışa veda etti. Sezonun 7. yarışının ardından Hamilton 157 puanla şampiyonu liderliğini korurken ikinci sıradaki Verstappen 47 puan geriye düşmüş oldu.
Yarışı ikinci sırada noktalayan Bottas, Verstappen'le puan farkını 3'e düşürmüş oldu. Takımlar şampiyonasında ise 264 puanla Mercedes, ikinci sıradaki Red Bull'la olan puan farkını 106'ya çıkardı. McLaren 68 puanla en yakın rakibi Racing Point'in 5 puan önünde bulunuyor. Sezonun 8. yarışı olan İtalya Grand Prix'si gelecek hafta sonu Monza'da gerçekleştirilecek.